O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den herkese merhabalar arkadaşlar. Ben danışmanınız Erkan. Bugün Akbük Fevzi Paşa bölgesindeyiz. Uslu sahili, sahte cennet hastaları olanlar bu videoyu sonuna kadar izlesin. 283 metrekare arsa içinde 20-40 imarlı, tam müstakil 3+1 ultra lüks yüzme havuzlu villa tanıtacağım şimdi size. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, 20-40 imar oranımız bu. Bu ne demek? Akbük'te 15-30 olduğu için 283 metrekare arsa içinde bir ev orada olsaydı bir tık bundan, hatta bayağı bir tık küçük olacaktı. 20-40 olduğu için oturumu yüksek ve odalarımız, salon, ayrı mutfak hepsi gayet geniş bir ev arkadaşlar. Bize ait müstakil havuzumuz var. Denize mesafemiz Google Map'ten, haritalardan ölçtüm. Kuş uçumu 550 metre arkadaşlar. Bilginiz olsun. Zaten dümdüz bir yol. Aslında yoldan da yani gene 550 metre mesafesi var. Sessiz bir yerde, denize yakın, yürüme mesafesinde bir ev istiyorum. Böyle arkalarda olsun. Kafamı dinleyeyim, güzel de bir evim olsun diyorsanız arkadaşlar, ev gerçekten muhteşem. İnanılmaz bir işçilik var. Her şey çok başarılı. Dış mimarisi harika. Gerçekten ben eve bayıldım. Akıllı sistem komple. Buyurun evimize girelim. Bu arada evimizin fiyatını hemen söylüyorum. Hazır mısınız? Derin bir sessizlik. 4 milyon lira arkadaşlar. Bu güzel villamızın fiyatı 4 milyon lira. 175 metrekare evimizin kullanım alanı var. Şu an salondayız. Salondan da böyle hop havuza atlayabileceğiniz güzel bir alan var. Şu arka tarafı da bir göstereyim size de. Arka tarafta böyle boş arsalar var. Deniz seviyesinde olduğumuz için arkadaşlar burada denizi görmeniz maalesef mümkün değil. Çünkü tepelerde olmamız lazım. Evimizin güvenlik kameralarına kadar her şeyi çekili, aktif çalışıyor. Giyinme odamız var. Ev gerçekten harika. Bütçeniz yetmese bile ama alın, oturun seyredin. Hiç olmazsa böyle bir fikir sahibi olursunuz. Böyle güzel evlerde yarın bir gün bakarsınız bir ev yaparız size. İnşaat yaparız. Böyle bir ev isterseniz tabii ki hizmette sınır yok bizde. Evet, dediğim gibi bu bölge Fevzi Paşa pasajında sesli müzik çeşitliler. Öyle bir şeydi.
Fevzi Paşa güzel bir yer arkadaşlar. Gerçekten sahillerin en güzel olduğu yer buralardan. Gidiyorsunuz denize, öyle söyleyeyim. Merdiven altında normalde Akbük'ün içlerinde biliyorsunuz böyle bir WC oluyor. Ama buradaki alan gayet genişmiş. Buraya böyle çok lüks bir Hilton lavabo koymuşlar. Gördüğünüz gibi büyük bir aynası var. Şuradaki ara boşluk güzel değerlendirilmiş ki gayet rahat. Ben böyle sığıyorum. Burada da çok güzel lüks bir duşakabinimiz var. Havuzlu evlerde biliyorsunuz bunlar şart. Elektrik tesisatları gördüğünüz gibi baya baya böyle kaliteli, teferruatlı. Mutfağa bayıldım. Mutfak çok güzel. Bakın. Evet. Tavan aplikleri, dekorasyon, tavan dekorları, her şey gerçekten çok güzel. Evet, bir gün evim olursa, şatom daha doğrusu, bir şatom olursa şatoma ben de böyle bir mutfak yapacağım. Gerçekten çok güzel. Renkler harika. Mutfaktan da böyle bahçeye çıkış sürgülü kapımız var. Kapılarımız, her şeyimiz lake, birinci sınıf. Eve geliyorsunuz arkadaşlar. Senaryoya basıyorsunuz. Eve giriş. Sadece buna basıyorsunuz. Bütün otomatik panjurlar açılıyor. Evden çıkış, sadece oraya basıyorsunuz. Tamamen tadil modunda buzdolabını falan kapatmıyor. Gece modunda bazı yerler açık kalıyor. Bahçe ışıklandırmaları otomatik yanıp sönüyor vesaire. Yani evde biri olduğu anlaşılıyor. Giyinme odasının zaten içinde aynı zamanda şey de var. Kamera odası da var. Yukarıdan da yani aşağı inmenize gerek yok. Örneğin yatıyorsunuz. Hadi aşağı inelim, alarmı kuralım ya da vesaire, gerek yok. Yukarıdan da odanızdan bunları yapabilirsiniz. Evet. Burada da harika bir banyo var. 4-5'lik. Bakın 4-4'lük demiyorum, 4-5'lik. Şimdi drone görüntüsü çekeceğim. Drone'dan daha iyi anlayacaksınız konumu. Böyle konumumuz arada gibi görünüyor. Böyle sessiz sakin ama aslında Fevzi Paşa, benim gibi Pepe'de yani Paşa'yı, Fevzi Paşa'ya, Paşa pazarına, evet, yürüme mesafesinde yakın, kusura bakmayın. <laughs> Bazı kelimelerde dilim dönmüyor. Evet, burada da gene çok güzel bir ebeveyn banyolu yatak odamız.
Harika bir Hilton lavabomuz gene. Ve burada da çok güzel böyle bir giyinme odası yapılmış. Açık kapılı. Böyle spot ışıklar yukarıda. Yanıyor mu onlar, bir bakalım. Evet, yaktık. Spot ışıklarımız da böyle mevcut. Hemen burada da gördüğünüz gibi bütün kamera sistemi buradan gördüğünüz gibi takip edebiliyorsunuz. Hepsi var. Yatak odalarının hepsi gerçekten çok rahat ve ferah. Onu baştan söyleyeyim, öyle tıkış pıkış, sıkmış pıkmış değil yani. Gayet güzel. İkinci yatak odamız. Bakın bu da öyle. Yani misafir yatak odaları bile gayet rahat, ferah. Tavan ışıklarına bayıldım. Yanımızda böyle siteler var. Yolları falan her şeyi yapılı. Şuradan geldik zaten. Hop buraya park ettik. Böyle çok patırtı, gürültü hani böyle sevmiyorsanız bu ev aslında mükemmel bir konumda, çok ideal. Kafanızı dinlemek için harika. Dediğim gibi yani buranın denizi benim bir Akbük plajlar, koylar tanıtım bir videomda buraları da tanıtmıştım. Yani inanın bildiğiniz böyle kristal rengi, böyle turkuaz rengi deniz, bembeyaz kumlar, harika bir sahilleri var buranın. Kapris Otel'de işte Parbük'tü vesaire, onlar hep buraya çok yakın. Hemen yürüme mesafesi. Hatta bakın şurada biraz zoom yapayım size. Şu aradan yol buradan gittim. Aha, araba geçti, gördünüz mü? Orası ana yol. Ana yolun arkası da zaten arkadaşlar çok güzel sahte cennetti. İşte Uslu sahiliydi, plajdı, kumsaldı. Her şey mevcut. Altınkum'a 12 kilometre, 11 kilometre mesafedeyiz. Akbük'e 9 kilometre mesafede. Tam böyle ikisinin ortasında dört dörtlük aslında bir konum. Yani ve bu bölgedeki de yani bu sokaktaki de en böyle ultra lüks evde gerçekten bu. Bakın çok güzel bir balkon yapmışlar buraya da yatak odalardan çıkılan. Isı pompası tesisatları görüyorum burada. Sanırım alttan ısıtmalı ev aynı zamanda. Çünkü şalterler falan da var belli. Değilse de kalorifer sistemleri takılı. Havuz da öyle ufak tefek bir havuz değil. Gayet ideal, rahat rahat böyle keyfini çıkarabileceğiniz büyüklükte güzel bir havuz. Bence şuraya şöyle çok güzel böyle bir kamelya yapabilirsiniz. Daha da şık olur. Evet, 175 metrekare arsa içinde ultra lüks arkadaşlar. A'dan Z'ye her şey yapılmış dört dörtlük birinci sınıf işçilik. 4 milyon liralık bu evimiz yeni sahibine hayırlı olsun diyeceğim. İnşallah o yeni sahibiyle ben tanışırım.
Biz satarız. Herkesin ekmeği yağlı olsun. Bahri kardeşim var. Onun meşhur lafıdır, Gaziantep'li kendisi. Çok güzel, çok iyi bir usta İngiltere'de. O hep abi ekmeğin yağlı olsun der. Ben de o ne demek diyordum. Meğersem hani işin gücün rast gitsin demekmiş. Geçen de Almanya'dan bir arkadaşım geldi. Çok sevdiğim. Kendisi buradan ev almış. Yakamoz'dan. Abi diyor, Almanya'dan diyor buraya taşınacağım. Burada diyor camlara diyor silikon çeksem diyor para kazanırım o kadar diyor ya. Ne demek istiyorsun dedim. İşçilik mi kötü? Aynen abi diyor. <laughs> Yani diyor yapılmış sıfır evlerin diyor işçiliklerini alsam diyor. Sadece camlara silikon çekeyim diyor. Milyoner olurum ya diyor. Kulakları çınlasın. Ona da evi hayırlı olsun. Yakında gelecek bakalım. Bitiyor Yakamoz'da. Evet. Evimiz muhteşem arkadaşlar. Fiyat da öyle. 4 milyon lira pazarlık payımız var. Dediğim gibi gayet geniş, büyük bir ev arıyorum. Sessiz sakin ama denize yürüme mesafesinde olsun ya da arabamla 2 dakikada gideyim, sahile ineyim, kumsalları gezeyim diyorsanız buyurun size mükemmel bir ev. Şimdi bir drone görüntüleriyle sizi baş başa bırakayım. Şu beldeyi, bölgeyi bir iyi bir tanıyın yukarıdan. Hoşunuza giderse telefonum sol alt köşede yazıyor. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle bugün saygılar, selamlar herkese.